Bihter seninle konuşmak istedi mi?
Hayır efendim.
Aman ortalarda dolanma fazla. Eğer soru sorarsa da inkar et.
Baş üstüne.
Zaten bir şey soracağını zannetmiyorum. Yüz göz olmamak için bu olay hiç olmamış gibi davranacaktır. Biz de öyle yapacağız. Ha, oyun sırasında telefonu kapatırım. Önemli bir şey olursa sen yine de mesaj çek. Ara sıra açar bakarım.
Peki efendim. Bol şanslar.
Teşekkür ederim.
Canım?
Hayatım, Ankara'ya geldik biz.
Oh iyi.
Birazdan bakanlıkta oluruz. Toplantıdan çıkınca ararım ben seni.
Tamam canım.
Sen dernekte misin?
Hayır evdeyim ama çıkacağım birazdan.
Peki aşkım, görüşürüz.
Selam.
Nihat da selam söylüyor.
Sen de selam söyle. Başarılar, çok öptüm ikinizi de. Bay bay.
Hoşça kal.
Kahvelerimizi içtikten sonra çıkalım dışarı. Biraz hava al, kendine gel.
Yok ne olur. Çıkmayacağım. Bihter. Efendim Bihter.
Ne haber?
İyilik senden.
Sesin pek iyi gelmiyor.
Hala sinirim bozuk da ondan. Aramadı bile.
Ya.
Evde mi?
Hayır, aslında bilmiyorum, ben dışarıdayım.
Hı, anladım.
Dün akşam bir ara uğradı üstünü değiştirmek için. Arsen Hanımlar falan da vardı zaten yemekte, hiç konuşamadık.
Zaten niyeti belli oldu. Devam etmek isteseydi anında arardı, gelirdi buraya. Hiç umrunda bile değilim, görüyorsun.
Demek ki o da kırgın sana.
Ben ondan özür dilemekten bıktım Bihter. Böyle olmaz. Kapris değil, bir şey değil. Gerçekten merak ettim. Başkasıyla olduğunu düşündüm. Bir açıklamayı bile hak etmiyor muyum? Neyse bitti gitti. Boşuna konuşmanın bir anlamı yok. Yol yakınken olması daha iyi. Evlendikten sonra daha kötü.
Neredesin sen?
Dışarıdayım. Arkadaşlarımlayım.
İyi o zaman dağıt kafanı. Düşünme, boş ver.
Zaten öyle yapıyorum.
Peki ararım ben yine seni. Bir kahve içeriz bir ara.
Olur, bay bay.
Görüşürüz.
Ne diyor?
Konuşmadık diyor ama konuşmuşlardır kesin. Behlül dışarıda dolaşmaya başlamış bile. Ben hala yerlerde sürüneyim. Kendimden sıkıldım artık, bitsin bu ya.
Geçecek biliyorsun.
Ben onu istiyorum.
Lütfen rahatsız olmayın.
Görüşmek üzere.
Teşekkür ederim.
Bu taraftan efendim.
Baba?
Bir tek senin mi bakanlıkta işin var? Hayırlı uğurlu olsun, tebrik ederim.
Teşekkür ederim. Ne kadar buradasın?
Bir toplantım daha var. Dönüyorum akşama.
Tamam, konuşuruz sonra.
Seninle rakibiz bundan sonra, biliyorsun değil mi?
Hep öyle değil miydik? Başarılarımdan mutlu olmadın hiç.
Başkası için elde ettiğim başarıyı kabul etmemi beklemiyorsun herhalde. Aklını kullan. Transfer konusunu konuşalım.
Hadi hoşça kal.